Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Onur Atahan'ın mükemmel kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün kuzenimin evindeyiz. Ee, sabahleyin bu gacılar beni aradı. Onur Atahan dedi, biz sensiz yapamıyoruz dedi. Ne olursun gel dedi yani. Bizim aramızda yöremizde kal dedi yani. Tabii ya Rabbim. O yüzden ben de geldim yani. Birazdan makarna yiyeceğiz.
Kıymalı makarna.
Kıymalı makarna. Onun yanında da böyle bir cı biber, acı biber topluyoruz.
Acı biber.
Öyle yani.
Ben acı biber hastasıyım.
Ay ben de ben de çok seviyorum Hatice hoş.
Acı biberi çok seviyorum.
Ama işte yani e, midemden dolayı şey oluyorum yani. Hasoş, kolum nasıl oldu canım? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Burası da çok güzel arkadaşlar. Bu, bu taraflar böyle güzel, sakin, sessiz. Ama çok rüzgar esiyor. Rüzgar estiği için de benim videom böyle bir hışırtılı falan oluyor.
Çok rüzgar esiyor ya.
Aynen. Gel bu göster hadi.
Görmedin mi?
Hadi babana da el salla bir. Babana selam yolla. Hı.
Pırasayı mırasayı bir göster.
Pırasa nerede?
Şurada da orada ya pırasa.
Ay pırasa ne oldu?
Patlıcan var orada.
<laughs> Şey olduğunu bana bir sor, ben biliyor musun?
İyi ki de İzmir'de hayatta pırasa yemedin.
<laughs> Kız vallahi ne bileyim ben. Bu da Meral'in, Meral'in pırasalıyım işte be ya.
Yani benim kız kardeşim.
Aynen Meral arkadaşlar benim kuzenim oluyor. Siz o Meral'i hiç görmediniz ama. Ee, Hatice ablamın da kardeşi oluyor. Bunlar üç kardeşler. Meral.
Aynen.
Ondan sonra Kazım. <laughs> Benim eski ismim yani. Ondan sonra bir de Hatice yani. Bu gördüğünüz Hatice kendisi. Tabii ya Rabbim. Bakın hele cin bibere. Ha. Ay bundan turşusu oluyor ya domatesli.
He acı.
Güzel oluyor. Mısırlar da yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Bizimkiler de çıkıyor da. Yakında bundaklar herhalde. Bakın arkadaşlar şu terası görüyorsunuz yani. Bizim evimiz şu karşı tarafın diğer tarafında. Bu tarafta kasabanın diğer tarafı yani.
Hasan sen çık bakın bahçeden. Ne dersin? Ha orada mısın?
Ee, bu malikanede Meral'in. Kız şu üzümden Meral'in.
He göster üzümünü.
Aa,
Nasıl üzümü var maşallah maşallah.
maşallah diyoruz.
Allah vermiş adamın kalbine göre veriyor Allah.
Ya arkadaşlar. Ay böyle yaşlanın diye Hatice hoş böyle bir şey evde oturmak istiyorum yani, anladın mı? Köye yerleşeceğim. Bağıyla bahçeyle uğraşacaksın. Şöyle bir altmış yaşına falan gelirse. Şöyle göstereyim.
Meral pırasayı alayım mı?
Yolda diye salatalık falan. Pırasa mı yol dedi, bir şey yol.
Pırasa oldu değil mi?
Hatırlamıyorum da bir şey yol dedi ama. Ucundan kopartıver kız. İyi veririz yani, nedir? Hı.
Pırasa. Şuradan şimdi geçelim, yavaş yavaş gidelim.
Allah'ım yani.
Biraz nasıl? Bak hele patlıcana.
He bak.
Gördün mü? Ha.
Ya görüyor musun?
Avrat diye.
Avrat. <laughs>
Bacımın patlıcanı çıkmış vallahi. Daha burada da var. Bak hele. Bak hele sallanmış bak. Gördün mü?
Ölmüş hem. Ha şu.
Şunlar yeşil fasulyeleri. Ha şunların güzelliğine bir bak hele bir yeşil fasulyelerin.
Ay her şey dalında güzel aşkolar ya.
Allah'ım.
Yemin ederim vallahi.
Vallahi.
Her şey böyle dalından alacaksın, koparacaksın yani. Öyle daha güzel oluyor.
Salatalığa bakalım.
Ay kız diye ben de ne batıyor diyorum. Diken batıyormuş. Allah kahretsin. Sen kimsin ya? Onur Atahan'a batıyorsun yani.
Ha bu nasıl büyük salatalık bu?
<laughs> Ay.
Ah.
Dombili.
<laughs> Aynen büyük kız.
Dombili.
Tövbe yarabbim hatta. <laughs> Ay Allah kahretmesin, aklıma neler getirdin beni şimdi.
Dombili dom.
Vallahi billahi.
Ay benim büyücümü kim çaldı?
Büyücü ne?
Bir tane dizi var ya öyle. Sen bilmezsin Prens diye. Bunlar da efendim salatalıklarmış. Tabii yarabbim. Şeymiş yani, Meral'in tarlasıymış yani. Tarla takan diyor bunlar. Hı.
O da gelmedi. Hıyarı ona biriktiriyordum.
Kazım mı? Yok seni çekmiyorum.
Hıyarı ona biriktiriyordum. Az oldu sandım. Gel şeye gir dedim bahçeye. Baba öldüm hıyar toplamaktan.
Gelmeyecek miymiş o?
Yo gelmeyeceğimiş, işleri varmış. Bari hafta en azından gelirse.
Hmm. Kız Hatice geçen var ya. Şu midem için ben zaten zar zor sıra alıyorum. M H R'si de bir tane özellik gelmiş. Sıra alıyorsun ama iki gün önce onu onaylaman gerekiyormuş.
Ha, aynen o şekildeymiş.
Allah kahretmesin. Ben de bunu bilmiyorum.
Hı.
Böyle otuz günden otuz güne zor sıra veriyor zaten benim doktorum. Doktorum da çok seviyor, yani çok ilgileniyor. Güzel bir şey yani. Ondan sonra gittim Sağlık Bakanı'nı aradım. Siz ne hakla benim şeyimi <laughs> iptal edersiniz. Herkese laf saydım saydım. Hatta geçen YouTube'umda söylemiştim arkadaşlar, ertesi gün hastaneye gideceğim diye. Gidemedim yani. Midem de ağrıyor.
Ha.
Şimdi bana diyeceksiniz cipsi mipsi yiyorsun miden o yüzden ağrıyor diye.
Aynen kola içiyorsun.
Ama hayır, kola asla içmiyorum. Lütfen sakın. Kola içmiyorum ama arada cipsiler yiyorum ya. Nedir yani? Canım istiyor yani. Tabii ya Rabbim.
Zaten canım çok kola istedi vallahi. Bu gibi.
<laughs> Sus. Sus.
Ne oluyor kule nene? Vallahi sağ ol gülüm. Şey, salatalık malatalık topladım. Yemek yiyeceğim sağ ol.
Bu kadın kim oldu ya?
Meral'ın kaynanası çekme.
Ha, yok kız çekmiyorum.
Ne kule nene?
Bahçeden <clears throat> ay bahçeden geldik arkadaşlar. Ay şu Meral'ın şeftalilerine falan bakar mısınız arkadaşlar? Ay bu sene var ya bütün meyveler o kadar çok dolu dolu ki maşallah yani tü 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 tü. Her bir şeyler var. Hele kayısıları görür müsünüz? Bakın. Yani sığmıyor. Ağaç tartmıyor. Mesela az önce Meral'ın komşusu geldi. Bir sürü topladı gitti yani. Bitmiyor hiç.
Nasıl şu turşumu şu haşlama patatesimiz temel direkt patates.
Patates. <laughs> Vallahi
Vallahi her türlü yemeğe giriyor.
kasabanın ana menüsü şey yani. <laughs> Tabii ya.
Patates.
Patates yani. Patatessiz yapamıyoruz.
Tuzlayacak şimdi şunu tuza batıracağım. Oh.
Yeme de yanında yat kızım diyor şey Fazilet Hanım.
He vallahi yeme de yanında ya.
Kavur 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 kavur. <laughs> Onu biliyor musunuz?
<laughs> He biliyorum izledim.
He, kıpı kıp doğradığım soğanları.
Kavur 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 diyor.
<laughs> Çok komik.
Aman o da çok uzatıyor ya.
Hey, benim gibi tabii yarabbim.
Hatice yüz felci geçirmiş o.
Hey kız yazdı.
Ha.
Vallahi yüz felci geçirmiş.
Vallahi yüz felci geçirmiş.
Onu ben izlerim.
Tuz getir.
Yüz felci geçirmiş yazdı. Ben nasıl üzüldüm ona.
Geçmiş olsun, Rabbim şifasını versin inşallah.
Aynen. Ben bir gün onun Mersin'e gidip ona vlog çekmek istiyorum vallahi.
Mersin'de mi?
Hey, Mersin'de. Anam burada mı ne? Nasıl yiyor?
He he. Gelin arkadaşlarım gelin. Ha bu şu onlara izlemeye şeye gelin de ziyarete, ha bir de benden gelin de konuşun.
Can dostum. Değil mi?
Değil mi? Bir de, bir de beni gelin ziyarete.
Hatice ablamı ziyarete gelecek misiniz aşkolar lütfen?
He.
Ay Meroş senin
Soğan bıçak getirmiş mi?
Getir bir tane seçildi.
Aşkım.
prizin de var mesela dışarıda. Ne güzel avantajlı valla.
Evet, her şeyim var.
Tabii yarabbim. Ev plansız oldu mu hiçbir şey olmuyor. Mesela bizim
Aynen.
Benim kocam çok düşünceli bir erkek biliyor musun?
evde birkaç
Her şeyi yapıyor.
Alın hıyar.
kocam da kocam diyorsun yani.
Hıyar.
Kız anam tabii.
Nerede kamera hıyar?
Soğan organik aşkolar. Organik kız.
Anahtar kimin ya yavrum?
Benim Hasan.
Yavrum.
Hasan bizim Hasan. Tövbe yarabbim. Biber acı mı?
Tatlı.
Acısı da var da kısa şu küçükler acı.
Tamam. Neyse efendim biz yemeğimizi yiyelim. Soframıza oturduk.
Hadi gelin birlikte yiyelim.
Tövbe yarabbim asla...
Şunu, şu biberin turşusu nasıl güzel olur? Şuna bak. Şunun turşusu yenmez mi?
Değil mi? Ay acı bunlar. Ben hiç
He, acı.
Buyurun gelin soframa misafir olun.
yiyemiyorum.
Yiyelim, içelim, eğlenelim.
Helal.
Gezelim.
Bizler o kadar çok şavşaklık bir insanız üçümüz hele. Üçümüz geldik mi asla bak hiç yerimizde duramayız.
Ha, ha.
Kıpır kıpırız yani. Tövbe yarabbim. Var var şurada kaşık var.
Kaşık verdin mi? Tamam Onurcuğum.
Neyse efendim biz yemeğimizi yiyelim.
Asıl iş yarın. Yarın nereye gidiyor?
Aynen. Yarın pikniğe gidiyoruz aşklar. Yarın izlemede kalın. Seyir terasına yani.
Hoşçakalın.
Tabii.
Sürprizli.
Sürpriz. Yarınki vlogda sürpriz.
Gel lan gel şöyle.
Aynen.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar yemekten sonra. Arkadaşlar. Yedik, içtik, oturduk, güldük, eğlendik. Çayımızı yemiştik. Sohbet ederken böyle çekmedim yani. Çünkü vaktimiz yok çekecek. Çok eğlendiğimiz için güldük yani. O yüzden eve gidiyoruz.
Görüşürüz evde. <laughs> Eline koluna sağlık bacım.
Ah, afiyet bal şeker olsun hayatım.
Her şey çok güzel olmuş. Hele o turşuna bayıldım yani, çok güzeldi her şey. Muazzamdı yani, anlatabiliyor muyum?
Afiyet olsun aşkım.
Hadi görüşürüz.
İstediğin zaman gelsin aşkım.
Tamam.
Beklerim seni.
<laughs> Kahve içmeye gelelim artık ya, böyle yemek falan değil de.
Neden yemek yemeye gelmiyorsun?
Yeter, kilo alıyor.
Hah, çok şişmansın ya.
<laughs> Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz bebeğim.
Tik TikTok'un fenomeni Ayşe Hanım'mış.
Ayşe diyeyim dur. Ye.
Ben birkaç defa...
Ayşe dur dallarını kırmadır vurayım dallara.
<laughs> Ay teyze çekil.
Ne diyecek Güler?
Ayşe Hanım ne yapıyorsunuz?
Lan dur ne yaptın varım kayısı çöpüyorum görmüyor musun lan?
<laughs>
Dur lan! Dur!
Arkadaşlar kendisi TikToker'mış. <laughs>
TikTok fenomen Ayşe bugün iş başında arkadaşlar vur!
Ayşe abla şu aşağı yürü aşağı.
Sakin ol, sakin ol.
Dur lan! On devireceğiz.
<laughs> Ben bunu takip ediyordum bayağı.
Ayşe!
<laughs>
Al anam. Neydi bu?
Fenomen Ayşe Hanım çıldırdı. Ayşe Hanım ne yapıyorsunuz?
Ayşe Hanım delilendi bu oğlan ağaçlarım.
Ayşe Hanım sakin olun. <laughs> Hasan ne yapıyor bu? <laughs>
Anam.
Ayşe Hanım çıldırdınız siz de, hayır.
Yaşanla kırıldı lan.
<laughs>
Yaşanı da.
Allah.
Okey, teşekkür ederim. Kahve içiyoruz.
Şu yanına gel kızım.
Kafamı vurdum arabaya.
Güzel olmuş mu Ayşe Hanım kahve? Ben ke kendi ellerimle yaptım senin için.
Evet çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Bak da buralara gelmişsin. Ablam hürmet ettim sana.
Evet Aksaray'dan geldim senin kahveni içmeye.
Evet.
Canım.
Ar arkadaşlar neyimiz oluyor halası?
Çok güzel olmuş. Okey.
Ebemin babaannemin kuzeni de.
Ee, babaannesinin kuzeni arkadaşlar.
Evet.
Yani ebemin kuzeni.
Evet.
<laughs> ee, kendisi de TikToker yani böyle bir...
TikTok'un fenomeni Ayşe.
Ha ya gördünüz mü? <laughs> TikToker fenomen.
TikTok'un dayısı.
Te, dayısı, e, amcamın kızı, teyzemin kızı, teyzemin kızları, kuzenim arkadaşlar.
Dayısı. Evet. Evet. Kız, kız biz seninle akraba olduğumuzu yeni öğrendim şu an.
Evet. Ay yeni mi öğrendin?
Yeni öğrendim bak bacım, şu an öğrendim. <laughs>
Ay pardon yani uyan balığa gidelim.
Rafet'in de teyzesi olur.
Halası sen niye böyle şeyler söylemiyorsun bana, böyle bir kadının...
Ana ben de daha bu koya yeni geldim.
Hmm.
Rafet'in de teyzesi olur Kazım.
Ha, hepimiz akrabayız zaten, evet.
Yani.
Ee,
Çocuğun da bundan da geldi kız.
bundan yani.
Çocuğun ismi neydi kız?
Dur Yahya kendine gel Yahya.
Kız Yahya'nın oğlu öldü. Yahya'nın öldü. Kalk kalk. Kalk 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 hadi.
Su vereyim mi?
Yok yok. Fal bakıyor musun fal?
Yok ben ben biliyorum.
<laughs> Ben sana birazdan fal bakacağım bacım.
Git kuzey.
Tamam, kapat.
Biliyor musun?
Biliyorum her şeyi anlatacağım bana.
Bak tamam.
Tamam. İlahi.
Bizim malların hem ne zaman satılır?
Aa bu karı malcı valla.
Evet.
Aa herhalde dedikodu her şey var bu kadında.
Dur lan.
<laughs> Sen kaç TikTok'ta kaç takipçin var?
Sana yapma, yüzüme düşme gibi.
En son bayağı vardı.
Bayağı var.
Hı.
Benim üçüncü hesap.
Değil mi? Bayağı vardı. iki yüz bir şey vardı.
Evet.
Öyle kapanmış.
Ne iki yüzü ne beş yüzü. Trilyonlar izledi Ayşe'yi. Türkiye aleminden geldi. Baba TikTok'undaysa burada işte.
Enişte kızmaz mı Ayşen abla?
Yazmaz ne yazacak?
Ama. <laughs>
Kısa, kısa TikTok'ta ne işi var?
Oğlanlar da kızma orayı.
Ne iş var kızda da, değil mi?
İşte. Ben YouTube açacağım dedim mi bazen açmam da bizim Kazım'dır ki anne valla.
TikTok'ta fazla canlıya giriyor.
Arkadaşlar siz bunu TikTok'una girin, çok İç Anadolu anlatan bir şey yani. Bunun TikTok'unu görseniz tavsiye ederim izlemenizi.
Aynen. Aş.
Ayşe tanın Ayşe altmış sekiz Aksaray. Baba TikTok'un dayısı.
Ha.
Bugün Aks Demirci'ye misafir olarak geldim. Kuzenlerimi görmeye geldim. Kuzenim kahve yaptı, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Armağan olarak ne verdiler sana?
Afiyet olsun canım.
Evet, daha yeni değil.
Verdiler diyor Ayşe abla.
He?
Armağan olarak ne verdiler kuzenlerin sana?
Anne.
Armağan olarak kuzenlerim e, erik, kayısı, şeftali, e, salatalık, karpuz, her şeyi doldurduk.
Su katar mısın? Anne su katar mısın?
Arabanın arka fül.
Afiyet olsun bacım.
Oo.
<laughs> Hepsini ye bak.
Gidiyoruz.
Hepsini iste sakın. İsraf etmek yok, tamam mı?
Evet.
Hepsini değerlendireceksin bak.
Evet.
Biz sana burada bol bol verdik Ayşe'cim yani. Lütfen.
Teşekkür ederim, okey.
Zaten mal benim değil de halasının da.
Bye.
Gene buyur geldi.
Evet yine her zaman kapımız açık sana, tamam mı? Her zaman çık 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 gel yani.
Evet, geliyorum arkadaşlar. Evet.
Onur Atahan'ın evlerine. <laughs>
Sen adın
Yahya sen burada bir kal, koydan gitmeyi istemen.
Ya aynen.
bir kere de bana verelim ya.
Vallahi yani. <laughs> Bacım sen bu köye taşın. Vallahi.
Ev bul bana da güzel bir ev.
Abla!
Yok ki.
Bir kere de bana verelim.
Yok.
Ne verelim? Kahve mi isteyen? Bizde sen çocuklara yok.
Su.
Sivir kız.
<laughs> Tamam.
Diyelim.
Olmuyorsun.
Kapat.
Şişe.
Aşkolar. Ayşe ile kahvemizi içtik Ayşe Hanım'la. <laughs> Yatıya kaldık burada. Yatıya dedik hala akşam misafirliğe kaldık. Yemek yiyeceğiz. Hatice ablamın bahçesinden efendim. Salatalıktı. Ondan sonra neydi kız başka?
Biraz.
Pırasa. Ondan sonra <laughs> bir şeyler alacağım. <laughs> Ay Öz...
Hastayım diyorum yine yapmış.
Özge sus lütfen.
Vallahi midem bulanıyor diyorum, kimse inandıramam.
İşte.
Kimin Kazım'ı? Yok. Yok şunu şunu diyor herhalde.
Onu ben... Beni diyorlar. Evet. Önceki isim Kazım'dı ya.
Hanım bu otomatik kapı nasıl açılacak?
<laughs> Aç bakayım canım kapımızı, otomatiğimizi.
Bakalım kimse yok. Ayşe'nin şeysi gibi olur vallahi taş.
Yok kız. Vallahi Ayşe, kız Ayşe hep yıktı ya ağaçları falan. Allah'ım.
Hele ki yüzüne düşmedi.
Ay ben şurada nasıl yüzerdim kız.
Benim salatalık. Hepsi açık mı bu bahçenin?
He kimin olacak yarım?
Şu pırasayı nasıl yolacak? Pok türünden mi?
Kız hiç pırasa olmayı görmedin anam.
Ben Onurcuğum öyle demek istemedim.
Ne mi istedin?
Kökünden mi?
Ucundan.
Ucundan mı?
Ucundan canım. Çünkü ne olacak hali yok her hal yani değil mi arkadaşlar?
Neyse bakalım.
Ay şöyle havayı göstereyim arkadaşlar. O kadar şey ki şu an.
Bir de bu mu ki?
Ee, tam böyle bir yaz havası ve yazdayız. Şarkılar, türküler de çalıyor tabii ya. Bim. Koy canım. Bugün de iyi bir bahçe gezdik. Şeyin adı ne? Meral'in. Ondan sonra şeyin. Meral'in de makarnası güzel olmuş. Ha, senin de makarna çok güzel oluyor. Bir tane var ya yapıyorsun sen. Neydi o kız? Demleme yöntemi değil mi?
Ben hep öyle pişirdim.
Ay çok güzel oluyor dem.
Hem bulaşıktan tas.
<laughs> Dem bir kere tamam işte. Demleyeceksin, yapacaksın.
Neyden yolacak biz şimdi ben anlayamadım ama neyse biz kökünden yolmayalım yine de.
Koy. Aynen sen koy. Burası komple ee, şeyin bahçesi galiba. Ben öyle biliyorum.
Şey de kayıp mı oldu yoksa ekmek almaya giden?
Evet aşkolar, Hatice'nin evine geldik. Misafirimiz e, halasının evinde oturuyor. Hatice Hanım sözü...
Aniden bir Aksaray'dan e, tanıdık yakınlarımız, akrabalarımız gelmiş. Arkadaşlar ben de salmak istemedim. Benim evde de bir yemek yiyelim de gelin gidelim öyle gidersiniz dedim.
Hı.
Eve geldik. İmaş yeğenim, Onurcuğum.
Hı.
Hemen bir döşendik. Bir tava şey, tantuni et.
Herhalde. Et.
Bir tava acı sucuk.
Hı.
Bahçeden domates, salatalık, biber, pırasa.
<laughs>
Bir de çay demleyecek koca bir demlik.
Yeme de yanında yat kızım.
Bir de aynen bir de çok kelik, çon kelik, bal.
<laughs> Heh.
Hepsinden koyalım şöyle bir misafirimizi iyi ağırlayalım.
Evet.
Gittiğimiz yerlerde memnun kalsınlar.
Tabii canım.
Misafir, misafir unduru değil bunduru yer.
Bulduğunu yer.
On tane nasıl iğnen gelir, dokuzunu yer, birini bana kor gider.
Ama Hatice ablam ciddi anlamda bak arkadaşlar, yemin ederim bak Hatice ablamı sevdiğim için söylemiyorum yani. Her zaman böyle bir kadın yani. Eli açık, bol. Herkese yardım eden. Mesela hiç tanımazsanız bile gene size yemek yapan bir insan yani.
Yaparım vallahi, gelin vallahi sizi tanımasam bile şuradan gelin, ben hiç azmışsınız diye sor, sormam. Kalkarım çayı korum.
Hı.
Evde yemeğim yoksa bir tava sucuk kavururum. Çok elik peynir, yağ. Hepsinden korum. Yirik.
Herhalde.
Yani ben böyle tanıyorum tanımam ayrımcılık olmaz bende.
Aynen öyle. Özgeciğim de soğanları doğruyor küp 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 anlar.
Ben de hiç hoşlanmam misafirden hoşlandım.
<laughs> Arkadaşlar Özge de misafirde hiç hoşlanmaz.
<laughs> Yok vallahi hoşlanmam.
Şurada bir şey de koyduk turşumuzu, salatalığımızı.
Ablam bilir beni, ben hiçbir şeyim olmadı. Pilav pişirir yine doyururum.
Vallahi.
Aynen. Ama Özge sen de yemeği Allah var şimdi çok güzel yapıyorsun. Hele bir makarnası var Özge'nin arkadaşlar. Az önce de söyledim. Demleme makarna çok güzel yapıyor yani.
Şuna bak, eti nasıl ince ince doğradıydım kurbanda.
Kız şey, Emine Emine yengemin şey de çok güzel yapıyor bak.
Genel olsa yesin diye şuna bak. İncecik.
Hatice. O da çok güzel makarna yapıyor.
Bizim kızlarımız zanaatlı.
Ne?
Kamalaların kızları dedi mi zanaatlı.
E, herhalde.
Kamalaların kızları her, iş, her işin altından kalkar.
Aynen.
Yıkadıkları giyilir, pişirdikleri yenilir.
Hı.
Evlerinde oturulur.
Heh.
Hiç yabancılık çekmezsiniz.
Herhalde bacım.
Düşmez. Dakikasında otuz tane yemek ayarlarız.
Tabii. Bunu karıştırayım mı?
Karıştır bir.
Telefonla kadar
Çekiyor mu koyuyor?
Evet arkadaşlar, e, masayı hazırladık.
Çekiyor. Şöyle çek.
Yemeğimizi komple. Hatice ablam yine bir şeyler döktürdü yani.
Şöyle önce çek. Çek eti bir çek eti.
Şu etimiz, şu sucuğumuz, doğal domates, her şey var yani.
Şöyle çek. Evet şöyle çek aynen. Bir de çekeyim kızım bir bak. Bir tane.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bana da beklerim.
İmaş. Şu çocuklar çığır İmaş.
Buyurun gelin.
Çocuklar çığır babam da çığır.
Onurcuğuma gelin, bana da gelin.
Hepimiz otur.
Sizi
Şöyle
Bence de
seviyorum.
öyle bir çek hep de hepimiz oturalım.
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz.
Canım anam.
Ayşe bir Ayşe
WhatsApp durumuna koruz, WhatsApp'a koruz.
Ayşe'cim.
Gel ya.
Ayşe'cim YouTube'a son sözlerini söyle.
WhatsApp'a ne, ne söyleyeyim?
Ne söylersen söyle Ayşe'm.
Bugün Demirciköy'de yemek molasındayız baba. Çıkın çıkın gelin.
Gel çıkın çıkın geliverin gari de.
Çıkın çıkın gelin. Ayol her şeyimiz var.
Geliyor baba.
Orijinal, yerli,
<laughs>
Organik.
organik. Evet, çok güzel.
Afiyet olsun arkadaşlar, bize
Tadına
Serkan.
görüşürüz.
bakabiliriz.
Baban ekmeğin arasında bir şey var.
Tadına bakabilir miyiz ablacığım?
Bak tabii, bak canım bak.
Bak bak tabii canım bak.
Merhaba aşklarım. Yeni günden herkese sevgiler, selamlar. Ee, dün dolu dolu bir gün geçirdik. Hatice ablamın evinde misafirlerimiz vardı. Çok semp- sempatiklerdi. Zaten ben TikTok'tan da takip ediyordum. Ee, güzel güzel oturduk. Sus kız. Sus kız, Allah kahretmesin seni, sus. Ondan sonra işte öyle sohbetlerimizi ettik. Bir baktım. Aa, karı gel.
Merhaba arkadaşlar.
Bacım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ay seni gördüm, o kadar çok sevindim ki artık ev temizliği yapmayacağım galiba. Tövbe yarabbim.
Zaten bana, beni arayıp duruyor, yazıp duruyor.
Şimdi anladım nerede olduğunu. Bizim oğlunun dönemecinde ha var kapalı orada yani.
Ne?
Bakalım.
Şey, şeyde.
Ha. Ay kız anam, vallahi benim ellerim niye böyle kız? Nasıl damarlı her yerim, tövbe yarabbim.
Bugün ne yapıyor? Planımız hazır mı?
Neymiş?
Planımız.
Umay ağlarısına koş kız, salla kız. Vallahi yoruldum kız. Daha yeni Umay'ı salladım, bak yeni uyandı arkadaşlar.
Ben sana yanar alıyorum yani.
Yıldım, sen kıymana bak o zaman aşkım, hadi kalk. Tabii yarabbim. Dışarı çıkayım, kapanışımı yapayım kızlar ve erkekler. Artık kızlar, erkekler de söyleyeceğim, yeter. Linç yiyorum sonra. Sadece kızlar dediğim için. Ee, evet efendim, yeni gelen takipçilerim hoş geldiniz sizler. Kanalıma birçok takipçim geldi. Bugün altı bin olabiliriz. Ee, son beş bin dokuz yüz elli beş takipçim var arkadaşlar. Bayağı bir takipçi geldi. Çok teşekkür ediyorum. Şuradan size şöyle bir öpücüklerimi yolluyorum efendim. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Umarım like atarsınız. Cumartesi ve pazar videolarımız maalesef izlenmiyor arkadaşlar. Biz YouTuber'lar olarak da <laughs> izlenmiyoruz pazar ve cumartesi günleri. Ama olsun, ben her günümü değerlendirmek istiyorum. on bin izleneyim, on bir bin fark etmez benim için.
Söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Lütfen bana skorda puan vermeyi unutmayınız. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Sizlere şöyle kocaman kalplerimi yolluyorum efendim. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Yarın bu arada piknik yapacağız arkadaşlar. Piknik videomuz var Hatice ablamgilde. Onu da yarın pazartesi günü atarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.